Acılar içindeysen büyümek zorundasın çocuk. Niçin değiştin diye soruyor birçoğu hala. Durma kovala dur hayatın boyunca, hiçbir cevaptan çıkaramadım herhangi bir sonuç. Yaşa ve öl, kuralı bu. Hayatta kalmalı yolu bulup hepsini vur, hepsini unut. Nereye vardığını bilmeden koşuyorsun. Yolun uzun mu bilmem, biraz otur, biraz uyu. İstersen yorul, değil umrunda hiç, inan sen koyun olup. Yeter ki sar kaseti dans edelim, eski anılara vedamızı verelim ya. Belirsiz geleceğimiz, bakalım başımıza iyilerimiz de gelecek mi? Yenecek miyiz sonunda kaderimizi? Doğacak mıyız tıpkı yeni birisi gibi ha? Bulacak mıyım nihayet neyse Tanrı'ya alıp veremediğim? Uğruna savaştım bir davam yok. Sona varma düşüncesi darlar çok bu ara. Yedi yıl mücadele sonunda sonun hala bok. Sorun hala çok. Aptal benzetmeler sarmış dört yanı. Hatta aynı bir ahtapot, bu bir maraton mu yani? Bu kadar basitse kafam ışıkları niye hala loş? Büyümek zorundasın.